Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte püreli köfte yapacağız. Bunun tarifini göstereceğim. Patates pürem için gereken malzemeler: yarım su bardağı süt, dört beş adet büyük boy patates, bir yemek kaşığı tereyağı, tuz ve karabiber. Köftemin harcı için gereken malzemeler: beş yüz gram kıyma, bir adet soğan, maydanoz, baharatlarımız karabiber, kekik, kimyon ve tuz. Siz dilerseniz nane de ekleyebilirsiniz ve bir adet yumurta. Üzeri için gereken malzemeler: yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, rendelenmiş kaşar peyniri. Ben domates konservesi kullandım. Siz dilerseniz domates sosu da kullanabilirsiniz. Ve yarım su bardağı da ılık su. Öncelikle patateslerimizi soymakla başlıyoruz. Çünkü onları haşlamaya bırakacağız. Soyup yıkadığımız patateslerimizi üçer dörder parçaya bölüyoruz. Daha hızlı haşlanması için. Ben böyle böyle böleceğim. Üzeri geçene kadar su ekliyorum. Daha sonra da haşlamaya alıyorum. Patateslerimi haşlamaya aldıktan sonra köftemin harcını yapmaya geçiyorum. İlk olarak soğanlarımı rendeliyorum. Rendelediğimiz soğanlarımızı kıymamıza ekliyoruz. Maydanozlarımızı da küçük küçük kıyıyoruz. Kıydığımız maydanozlarımızı da ekliyoruz. Daha sonra yumurtamızı da ekliyoruz. Son olarak baharatlarımızı da ekleyip karıştırıyoruz. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar alıp böyle yuvarlıyoruz.
Yuvarladığımız köftelerimizi kızartmak için tavamıza alıyoruz. Yağımızdan ekliyoruz ve iyice kızmasını bekliyoruz. Köftelerimizi kızartmaya başlıyoruz. İçine alacağımız kabımızın içerisine kağıt mendil seriyoruz ki yağını alsın. Gördüğünüz gibi köftelerimiz de hazır. Şimdi püremizi hazırlamaya geçeceğiz. Haşladığımız patateslerimizi güzelce püre haline getiriyoruz ve bütün malzemelerimizi ekleyip karıştırıyoruz. Şimdi güzelce karıştırdığımız püremizi orta boy bir tane fırın kalıbımıza alıyoruz. Onun içerisine yayıyoruz. Şimdi bunun üzerine köftelerimizi dizeceğiz. Şöyle. Tamam. Köftelerimi yerleştirmeye başlıyorum. Köftelerimi böyle dizdim. Şimdi bunun üzerine domates sosumuzu hazırlayacağız. Salçalarımızı, domates sosumuzu ve suyumuzu ekliyoruz. Bunları bir taşım kaynatıyoruz. Daha sonra köftelerimizin üzerine döküyoruz. Güzelce karıştırdığımız karışımımızı şimdi ocağımıza alıyoruz. Bir taşım kaynattıktan sonra köftelerimizin üzerine döküyoruz. Sosumuzu köftelerimiz üzerine döküyoruz. Sosumuzu döktükten sonra bir kez böyle sallıyoruz ki her yerine eşit miktarda dağılsın.
Son olarak da rendelediğimiz kaşarlarımızı üzerine serpiyoruz ve fırına veriyoruz. Fırınımdan az önce çıkardım ve süsledim. Gördüğünüz gibi. Herkese afiyet olsun.
Yeah, yeah.